Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle beraberiz.
Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs> Bu videomuzda, bu bölümümüzde Fuat'la kupa kasmaya başlıyoruz. İlk bölümü, diğer bölümde zaten demiştik kupa kasalım diye, siz de kasın demiştiniz. Güzelce bir kasalım. Fuat şu an 4370'lerde değil mi?
Aynen.
Kanki kaçtasın? 4370'tesin şu an.
Aynen. 4370'lerdeyim. Hedef 4550.
4550. 50'si de var. Ha, 4500 yaptın, 50'si de tamam. <laughs> Sen şey aldın mı bu özel teklifi?
50 önemli kanka. Hangisi?
Özel teklif vardı ya, sana da geldi mi özel teklif?
Almadım daha.
Almadın mı? Ben aldım işte. Büyülü sandıktan bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Geldi geldi, daha almadım.
Böyle bir teklif. Bu arada bu teklif ben Supercell'e mesaj attım arkadaşlar. Mesajı göstereyim, ondan sonra yalan söylüyor olmasın. Yardım desteği yazdım. Yardım desteğin cevabını gösteriyorum. Contact us yazmış. Mücadele, merhaba mücadeleci Harun, mesajım ve Clash Royale oynadığın için teşekkürler.
Mücadele.
<laughs> Bu teklif tekrar gelebilir ve bunun gibi özel teklifler rastgele olarak da mağazada belirir demiş. Ancak belirmeyebilir, tamamen şansa bağlı demiş.
Aynen.
Tamamen şansa bağlı yani. Başka hiçbir olay yok. Tamamen şansa bağlı. Bize de geldi Allah'a şükür. Güzel. Mega Dal Kavuk geldi zaten, herkese gelmiş. Yıldırım geldi. Oduncu geldi. Oduncu zaten yükselmeyeceği için almayacağım. Şimdi 113.000 altın var kanki. Öncelikle sandıkları açalım bakalım. Başlıyoruz abi. Altın. Goblin kulübü. Abi şu kulübelerden tiksindim artık, kusacağım ya. <clears throat> İksir toplayıcısı.
Hangi sandığı açıyorsun?
Normal sandıkları açıyorum şimdi kanki. Daha dev sandığa gelmedim. Altın geldi. Buz ruhu. Tesla. Tesla'yı da hiç sevmiyorum ya. Hiç ısınamadım ya. Bu Tesla'yı bir türlü meta'ya sokamadılar. Altın. Bomba kulesi. Onda Tesla. Bomba kulesi ve Tesla ya. Dev sandığı açıyorum şimdi. Gelir mi diyorsun Mega Dal Kavuk? Ne diyorsun? Evet, açıyoruz şimdi sandığı. 1542 altın. Bir tane. Bu ara bana acayip kara prens verdi biliyor musun? Sadece toplam yani 2 günde 10 tane falan kara prens gelmişti. 3 günde pardon. Ve Mega Dal Kavuk 30 tane 270 tane top geldi. Böyle dev sandık mı olur ya?
30 tane mi vardı lan?
30 tane verdi kanka, bir taneyi vermedi. Şimdi buz ruhunu yükseltiyorum bir dakika. Buz ruhunu yükselttim. 9, 10, 11 olması için toplam 64 kart kalmış. Bekletiyorum. Şimdi Tomruğu yükseltiyorum. Efsane bir kart ne olursa olsun. Şövalye yükselteyim mi hacı? Ne diyorsun? Şövalye 11-12 yapayım mı? 11 yapayım mı? 10 yapayım mı?
Aynen. 3 enerjiyle sonuçta bir tank birimin oluyor yani, güzel.
Diyorsun. Tamam, 9 yaptık. 10 yaptık. Ne güzel oluyor ya böyle basması. 11 yapayım mı? 20.000 istiyor bak.
Ne gibi sen bilirsin.
Aa, bu bir dursun 10 levelde, tamam mı? Mega Dalkav'ı bir yükseltelim. Neymiş ne değilmiş bakalım. Hani birazcık 4 oldu. 4 oldu zaten.
Yok lan, niye mega dalga geçiyorsun?
4 oldu. Boşver. Korumalar zaten sormaya bile gerek yok. Bir tane mi eksik kalıyor? Yok, 8 tane korumalardan eksik kalıyor. Şimdi 81.000 altının var kanki. Şimdi soracağım sana ne yükselteyim?
Ne yükseltebiliriz? Toplayıcı yükseltip bir 8 level yapayım artık onu da. Tamam. Kullandım orada yükselecek hiçbir şey kalmadı, tamam mı?
Tamam.
Diğerlerinde sıradan kartlar yükselecek. Mesela ateş ruhlarını da yükseltelim. 8000. Ya bu 8000 isteyen destansları da yükseltiyorum ben. 5 level yapıyorum tüm destansları.
Ya
<clears throat> Dursun ya, lazım olur. Genç adamız. Dev iskelet belki buff maf gelir. Ya da biraz daha buff bekliyorum. Balon biraz daha buff bekliyorum. 400 oldu, güzel. Şu an 24.650 şeydeyim. XP'deyim kanki. Şimdi yükselecek destansı kartım Yıldırım var, yükseltmiyorum. Dondurma yükselteyim sence?
dondurma mı?
Aha, 2 level.
Sen bilirsin.
30.000 altınım kaldı. Neyse kalsın bunlar da. Bunlar da şu bakalım 20, 40, 60, 80, 100k daha alıp bütün sıradanlarımı da 11 yaparaktan işi bitireceğim inşallah. Hatta bombacıyı yükseltelim.
11 level oluyor musun sen?
11 level sanırsam olabiliyorum ya. Şu an bak kanki 1, 2, 3, 4 yok şu an olamıyorum.
Ol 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 ol.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yükseltince 6 kere 6 36, 3600 buradan geliyor, tamam mı?
Hadi ya.
5000 var. 3600, 4200 olabiliyorum. Hepsini yüksel. 100k daha gelirse sanırsam 11 olabiliyorum.
Hadi ya.
Evet. Neyse şimdi tamam. Çok uzadı bu olay. Maçlara başlayalım. İlk maçımızı ben atıyorum. Fuat'ın ordusu mu bu? Yok. Fuat'ın bir önceki kullandığı ordu olması lazım. Yani meta'da çok favori bir ordu. Normalde mesela Mini Pekka vardı. Sanırsam bu orada Mini Pekka yok. Onun yerine atıcı var değil mi kanki? Bir ara sen kullanıyordun. Maçlarını izliyordum senin.
Aynen aynen. Ya ama ne bileyim ya. Mini pek olmadan zor oluyor biliyor musun?
Ha şimdi böyle bir varyasyonu desteler deneyin arkadaşlar. Bir öyle deneyin, bir böyle deneyin falan filan. Yani Mini Pekka sonuçta 4 iksir.
Şimdi sen kullandığın orada korumalarla iksir toplayıcısını yükselt.
Koruma yok sanki. Aynen. Korumak yok şu an bende. Abi böyle bir şey yok ya.
Oğlum yükselsin.
Elime prens geldi.
Kanki sen niye bekliyorsun oğlum? Atsana asker.
Kanka adam bekliyorum. Şimdi tersten gelirse çok sıkıntıya düşüyoruz ya.
Çok bekliyorsun bak. Çok. Kanki bekleme, o iksirin toplandığı anda at bir yerden ya.
Aa baba.
Bekliyorsun boş boşuna. Al işte adam seni yedi.
Yedi mi? O yer de neyi yer şimdi görürsün bak.
Yiyecek tabii oğlum. Çiğ çiğ yiyecek. PK'ya bak.
<laughs> PK yuvarlanıyor kanka. PK yuvarlanıyor.
Ha, güzel tamam. Devam. Ama şu zehrin içine çıkması lazım.
Çık artık ya. Aa, rakip maçtan ayrıldı evet.
Çok geride kaldılar biliyor musun?
Sanırsam dedi ki bu baktı böyle bunun askerleri falan yüksek, ben bunu yiyemem dedi kanka, kaçtı adam.
Harbi mi lan?
Rakip maçtan ayrıldı evet. Ya ultra pro olmak bunu gerektirir işte ya, lanet olsun ya. Rakip maçtan kaç. Lan son anda öldü biliyor musun?
Kaç yıldır prosun?
Efendim?
<laughs>
Kardeşim bu espri yaptığına inanamıyorum ya.
Abi bu ne combo ile gidiyor. Ya bir 3 taş bile yapamıyoruz ya.
Ya espri yapma ne oldu?
Yavaş yapıyoruz 3 taşımızı. Abi yalnız var ya adam bizi kekleyebilir daha, yemin ediyorum.
Harun nasıl kurtuldu?
Kanka yemin ediyorum. Kanka destede şimdi şu sıkıntı. Aynı anda toplayıcı moplayıcı geliyor ya eline. Mal gibi bekliyorsun. Abi böyle bir şey yok. İnternet gene kastı ya. Ortada ve Balkanların en kötü interneti ben kullanıyorum. Çarp. Tamam çok güzel. Çok güzel. Tamam aldık ya, aldık. 200 can kaldı. 3 tane sallasa bizim ufaklık alırız. Yalnız var ya adam şu an oyuna
Harun maçtan ayrılan adama 3 taç yapamıyor.
<laughs> Videonun başlığı bu olsun. Maçtan ayrılan adama 3 taç yapamadım. Ama bence adam niye çıktı?
Sanki bu atıcı var ya, atıcı.
Adam niye çıktı biliyor musun kanka? Aynı destemiz vardı. Aynı desteğe karşı adam şimdi yaptığın komboda başarısız olursan zaten büyük ihtimalle o kulen gidiyor. Bu desteğe de zaten savunma yapmak gerçekten oyunun yani hava savunması dışında çok kolay. Yani yer savunmasına karşı çok kolay bir savunma yapabiliyorsunuz. Adam dedi ki bu beni şimdi gelecek alacak, tamam mı? Giderken de ben bunu alamayacağım diye düşündü. O yüzden arkadaşlar maçtan ayrıldı yani. İşin matematiği, gerçeği bu.
Ben...
Değil mi kanki? İyi ya, ama bu seri iyi savaştı değil mi? İlk maçta yani güzel başladım yani.
Aynen kanki.
Savunma mesela sen beklemiyordun.
Ben girdim savaşa.
Dedin ki bu seni patates edecek.
Kanki ben girdim savaşa.
Oğlum 2 dakika konuşturma.
Kanki ne oğlum, 4483 puanlık adam geldi ya kupada.
Evet 4371 4480 Fuat yenerse 4400'e gelecek arkadaşlar. Yenilirse Magic Young geldi karşısına. Bakalım Fuat oğlum bak videoya girdik 3 taç yeme. Yalnız adamın
Abi çok ters geldi biliyor musun?
çok ters geldi aynen, ben de fark ettim onu kanka.
Ama mallık yap.
Aa bravo, alkışlıyoruz Magic Young'ı. Çan çin çona.
Vur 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 vur.
Oo. Yalnız kanki ona kadar hasar verdi be.
Kanki çok ters geldi ki yani benim elimde karşılayacaklar.
Ya işte bu deste güzel.
Ama şimdi benim vereceğim hasara bak bak.
Az geriye çıkmış. Fuat yani adamın ne olduğunu bilmiyor. Cehennem kulesi olabilir. Adam 3 tane kart da geldi.
Benim ver.
Oo!
Abi aptal mı lan?
<laughs> Ne yaptı oğlum? Adam kuleni alacak şimdi. Yalnız iksirin full bana bekleme diyor. Sen bekliyorsun oğlum. Attın mı? Atmışsın tamam. Benim ekran geç gelmiş.
Kanki şuraya bak ya, iyice gıcık etti lan. Ölmesin o Pekka ne olur. O adam bizi yedi.
Oo! Kanka adam seni yeri de şey ne oldu? Yukarıdan üçlü minion da çalışıyor.
Adam
Ama sen aldın ama kanka. Kuleyi aldın sen. Alamadın mı?
kanki alacağım tabii, ne zannediyorsun?
<laughs> Ne sandın lan kardeşim?
Yürü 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 yürü.
<laughs> Kanki senin maçlarını izliyorum ben bazen, tamam mı?
Yürü. Yürü. Allah Allah nidalarıyla gidiyordu. Allah Allah nidalarıyla gidiyordu.
Bazen senin maçlarını izliyorum. Bu mesela aşağıda hani kullandığın askerlerin böyle fotoğrafı çıkıyor ya. Bazen sende kanka toplayıcı, korumalar ve zehirin fotoğrafı çıkmıyor kanka. Direkt 3 taç yapıyorsun lan sen mesela orduyu gerçekten çok iyi biliyorsun. Hani çok iyi kullan. Bak mesela rakibi şu an güzel kıstırdın. Hani harika bu orduyu harbiden çok hakkıyla kullanıyorsun yani. Böyle biliyorsun yani bu orduyu kullanmasını. Abi mesela ben bu orduyu kullanırken bu tarz orduyu kullanırken genelde combo ile gitmeye çalışıyorum. Sen mesela adamı böyle terste yakalayabiliyorsun.
Eyvallah.
Adamın 5 iksiri var kanki. Sana böyle çakallık da yapayım. 5 iksir yani.
Kanki ben öyleyim ya.
Ne oldu? Devi koydu aynen.
Ya senin devine ya.
Kanki niye öyle gidemeyeceğim belli. Niye denedin ki onu bak. Adam övdük git, yaptığın hamleye bak kardeşim. Ayıp ya.
Kardeşim rakibin şeyini bozacaksın böyle, anladın mı?
Ama sen şimdi ne yapacaksın? Devi koyacaksın herhalde. Devden başka bir şeyin var mı? Mini Pekka'yı koy. Güzel, bravo. Ah, binici de var. Güzel. Oo yalnız var ya. Orada mini Pekka şimdi cayır cayır çalışacak ha. Uf, adam geldi kuleni aldı lan hemen hemen. 3 taç yapman lazım kanka. Sal, sal devi, sal devi, sal devi, sal devi.
Rahat ol.
Zehirle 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 zehirle. Hoppa güzel. Yalnız abi ne vurdu be. İki tane ateşle be. İki tane ateşle. Vuramadı lan. O bir tane vurdu kanka.
Vurdu vurdu.
250 canı kaldı. Var mı mini pekka? Şeyin var mı? Zehirin var mı? Ava giderken avlanma kanka. 10 saniyen kaldı, adam senin kuleni aldı, sen alamadın. Zehirle. Oğlum zehirle lan.
Ve geçmiş olsun.
Oo, bende görüntü geç geldi yalnız var ya.
Ve Fuat gider. Usta Şov.
<laughs> Fuat gider.
39 kupa aldım.
Fuat gider yalnız kanka, güzel yani şey
Ve selamun aleyküm 4410 kupa. Kanki nasıldı maç? Güzeldi değil mi?
isim şeysi, isim güzeldi kanka, maç gerçekten çok başarılı yani, harbiden adamsın, çok hoş. Kim lan maç? Birden maç atıyor. Evim maç yapıyor kanka.
Eyvallah. <laughs>
<laughs> Ordunda
Maçı. <laughs> Bir de onu izledim.
atıcı kullan. Yine aynı orduyla giriyorum.
Dünyanın en saçma ordusunu kullan.
Bir tane daha giriyorum kanka. Ben giriyorum, maça giriyorum. Ben giriyorum kanka. Ben oynuyorum. Bizdeyim beni. Ah.
Tamam kanki.
Wi-Fi var.
Bir.
3390 kupadan Neova Ejina Ejija klandan Aldrin. Güzel. Wi-Fi işareti var şu an. Hala gitti, evet. Çok güzel. Çok mutlu oldum şu an. Hadi kardeşim bir tane bir şey at da başlayalım ya. Teşekkürler Fuat'cığım. Ne yapayım, bunu böyle atayım.
Eyvallah.
Abi bu ne? Heh. Bunu da şöyle atayım. Evet.
Kanki o dondurma önemli. Dondurmayı boşuna kullanma bak, gördün mü?
Oha! Sıkıntı yok. Sen rahat ol. Bu adam madencisi var mıdır ya?
Havadan gelirse çok sıkıntı. Ha, gelmeyecek tamam.
Kanka zehir var, zehir, zehir var.
Kanki bak burada Pekkan olması lazımdı ya.
Kanka zehir var, zehir.
At at at, zehir at, zehir at.
La çarptım da Allah Allah. Abi ne hasar verdim be.
Çarpmayı kötü kullandım ben sana söyleyeyim mi?
Çarpmayı kötü kullandım kanka çünkü ekranda şey oluyor. Dalgalanma oluyor. Bak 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 hala. Hala aynı muhabbet. Abi böyle bir şey yok ya. Hadi be atıcı. Hadi be atıcı.
İyi hasar vermedin mi kanka be?
Atıcı vuruyordu. Çok güzel, çok güzel.
<clears throat> Valla interneti bekledik bekledik.
Şu an öndesin kanki.
İnterneti bekledik arkadaşlar baya.
Adamın 5 iksiri var, senin 8. Kanki 3 iksir öndesin. Bekleme bekleme bekleme.
Kanka yalnız ben attım şu an ama gitmiyor.
At asker, at asker, at soldan.
Ha bak gitti.
Atsana oğlum asker.
Gitti, aa şimdi gitti oğlum. Kanka şu an ekranı görmen lazım, yemin ediyorum aynen.
Harbi mi?
Komedi gibi ya. Yok abi ya, internet harbi çok leş gibi arkadaşlar bugün harbiden. Yani en oluru buydu. Gerçekten en oluru buydu bugün hani video çekmek için. O kadar bekledim. Kaç saattir bekliyorum yani video çekmek için de. Yapacak harbi bir şey yok yani.
Şu okçuları al lan. Atıcını yediler.
Kanka şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Abi git ya. Bak onu atıyorum bunu atıyorum, hiçbiri gitmiyor ya.
Güzel.
Aa çarpmayı yanlış yere attım ya. Böyle bir şey yok ya.
Çok güzel be. La oğlum çok iyi, çok iyi gittin, çok iyi kanki.
Aa almışım.
3 taç yap, 3 taç yap.
Hoşuna mı gitti lan trek?
Adam.
Ya internet gidiyor 3 taca gidiyorum ya. İnternet gidiyor 3 taca gidiyorum ya. Böyle de proyum, lanet olsun ya. Bak şimdi kanka adamı çıldırtayım mı? Oha! Golem gelmeden parçaladılar lan golemi.
Ha.
Abi lanet olsun, çok proyum ya. 3 taca gidermişim be.
Kanka ben lan az önce 13 level adam yendim lan tabii ki.
<laughs> Lanet olsun, çok proyum, yine yendim ya. <laughs> Arkadaşlar harbiden.
Sıra bende mi?
Yani burayı izlerken büyük ihtimalle çok küfretmişsinizdir ama dediğim gibi yani yapacak hiçbir şey yok. Kesin bak gelecek bir yorumu bak baba, gelecek bir yorumu söylüyorum sana videonun altına.
Bunu kanki bu maçı yenersem
O kadar sandık bak şey diyor kanka, o kadar özel teklif alacağına git kendine bir internet al diye bir yorum gelecek bak kesin bu videonun altına öyle bir yorum gelecek.
kupa rekorumu kıracağım. 4
Hadi bakalım kanka, size bekliyorum. Neyse ama dediğim gibi zaten milyonlarca kez açıkladım. Yapacak bir şey yok yani arkadaşlar. Bulunduğum yerdeki en iyi internet yani, daha önce de milyonlarca kez söyledim. Evet neyse, Fuat'ın maçı başlıyor arkadaşlar.
ve kanki 4500 kupa adam geldi.
Tamam, Fuat'ın maçı son maçımız zaten 18-19 dakikayı bulacak ama Fuat hızlı bir şekilde 3 taç yerse <laughs> 16 dakika falan alır zaten. <laughs> Ne diyorsun kanka bu işe?
Kanki bak mesela iksir toplayıcısı gelmediği zaman böyle yapıyorum.
Ya ama şimdi korumalar da bu destede ya şimdi şöyle bir şey var kanki, senin oralarda çok fazla kıvılcım kullanan yok sanırsam değil mi?
Yok yok.
Ya mesela çok fazla kıvılcım,
Kullanan olursa da 5 levellik falan adam geliyor yani.
yani kıvılcım kullanan çok aşırı olmadığı için bunları fedakarca harcayabiliyorsun, cefakar kardeşim. Yalnız adam
Hayır hayır hayır. Oo,
Hunhar da geldi kanka, adam uf. Acıttı kanka vallahi. Oo, Mini Pekka reis çalışıyor. Mini Pekka'yı gördün mü Mini Pekka'yı?
gördüm onu, biliyorum ya, rahat ol.
<laughs> Lanet olsun, ne kadar egoistsin be dostum. Ego Fuat. Güzel güzel. Bence gayet de.
Ya senin var ya.
Ya prenses böyle kullananlara var ya, alacaksın böyle ıslak odunla, tamam mı? Çat çat.
Daha iyi oldu ki benim için.
İlginç bir ordu evet. Gene değişik ordulardan birisi.
Aa çok kötü.
Adam
Az.
gene şarjlandı mı yoksa? Allah'tan şarjlanmadı iyi. Kral Kulesi 3 günde vuruyor, ona sinir oluyorum ya. Kanka neyse sağdan sen bir gel de al artık şu kuleyi ya. Bak sana konfetti atıyorum.
Alacağım dur.
O nasıl ordu lan öyle? Harbi bu adamın ordu çok değişik ha. Bu adamda ben cehennem kulesi var oğlum bak söyleyeyim.
Yok ya.
Son seviye zehir var mı? Zehiri son seviye mi? Değilse bile en kötü 7'dir adamın yani. Ne dedim? Ya ben biliyorum bu desteği ya.
Ya.
Görmüştüm çünkü kanka bu desteği.
Al işte ya. Of.
Ya kuleye gitseydi mini Pekka gidiyor.
Lan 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 vur vur vur.
Mini Pekka gidiyor. Dünya 10 saniyede güzelleşiyor kanka. O bu arada kadrajdan çıkmış. Mini Pekka vuruyor, dünya 10 saniyede güzelleşiyor. Aldın ya orayı. Sen korumaya çalış kanka. Baba baba. At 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 at. Güzel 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 güzel. Yağşuklu yağşuklu yağşuklu. Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Sakin sakin. Geridesin ama olsun kanka. Biz seninleyiz Fuat'ım. Of güzel çarptın kanka. Güzel çarparım. Abi adamın X ortalaması kaç ya? 0.5 mi abi? Bu nasıl bir desteği ya? Diyorsun ki merhaba Azrail. Mevzu iş açsa merhaba Azrail. Yok abi ya bu adam seni biraz yiyecek gibi kanka ama yine de sen bilirsin.
2 milyon lan.
Şaka mı yapıyorsun ya? Are you kidding me? Are you kidding me? Are you kidding me? Are you kidding me? Abi hadi ya 200 can. 2000 can pardon 1900. Abi yapma ya. 1300. Şaka ya vallahi şaka. 600. 300. Kanka! Oğlum çok kötü yenildim be.
Aa!
Vallahi çok kötü yenildim.
Ya böyle bir şey yok.
Bence hakkındı bak, ağlıyor ama Keko.
Ya böyle bir şey yok.
Harbiden hakkındı senin. Adamın askerleri max'tı. Çok iyi direndin kanka. 3 taca güzel gidiyordun.
Allah'tan fazla kupa yemedik ya.
Kaç?
Kanki bir maç daha atalım lan. Bir maç daha atalım ya.
Tamam at sen, ben atmam. İnternetim çok kasıyor kanka. At lan hadi bekliyorum bak hadi. Hadi bekliyorum kanka.
Ben bu maçta 13 level gelecek kimden geliyor kanka.
Hadi bakalım 13 değer gelsin. Hadi bakalım.
Aa 11 level geldi lan tamam.
Geldi mi? Hadi bakalım kanki.
Tamam 11 geldi.
Hadi ben bismillah seni tekrara şimdi girdik.
O adama bak ya adama oha ya.
Ne oldu bak? Oo, yo 9 levelmiş binici. Ama işte kanka kombosu çok pislik ya. Neyse kanka sıkıntı yok. Tamam sakin sakin sakin. Keşke atmasaydın onu ya. 12 level evet.
Yok kanki.
Of. Bir şarjdan bir şarjdan. Şarjdan! Oynasım geldi yemin ederim. Bak o kadar güzel oldu. Ya bu şıp biraz şarjdan vurunca mini pek aradan sıyrılıp vurunca çok mutlu oluyorum ya. Ve 3 silahşörler kuleye vurunca. Ve diyormuşum yok tamam bu kadar yani. Yenebilirsin. Konfetini atıyorum, yenebilirsin Fuat'cığım. Sen yenebilirsin.
Kanki 11 level yeniyoruz lan. Onda sıkıntı yok ki. Böyle full adamlar gelince biraz sıkıntı oluyor.
Biraz zorluyor yani. Biraz yani biraz. <laughs> Çok güzel, çok güzel. İyi yaptın kanka. 900 hasar, 600 civarı hasar yiyecektin. Onun yerine çok bence mantıklı, makul. Zehirin varsa bence bir zehirleyebilirsin orayı sanki. Baba üstüne kesin şey atacak. Çarp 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 çarp. Oh my god. Vurdu mu lan o bir tane?
Lan Pekka niye vuramadı?
Vurmadı. Öldü kanka, Pekka'nın üstüne çöktüler herhalde.
Harbi mi lan?
Neyse kanka şu an kombonu yapmadın ama adamın iki tane şeyi görünmedi. Bir tane roket olabilir ve şey olabilir. Binici kullananlar buralarda genelde roket kullanıyor. Yani ben TV Royale'e baktığım için biliyorum kanka genelde. Hani başına gelmiştir. Söyleyeyim yani. Kanka aldı kuleyi. Ağlamamış lan. Dev gönder oğlum artık, şu devi gönder ya.
Kanki adam atak yaptırmıyor ki ya.
Of.
Oha oha gerizekalıya bak.
Yıldırımmış. Kanka adamıma seni yedi, nasıl olacak bu iş? 1090'dasın.
Rahat ol.
Rahat mı? Tamam lan ben rahat. Şimdi 11 levele kaybedeceksin, ondan sonra göreceğim seni. Ya iksirde müthiş avantajlısın kanka.
Kaybederim ne olacak ya?
Hani
Ben sanki 13 level miyim anasını satayım.
ya karşısında 11 level var ya. Ya kanki böyle çok tez canlı bir deste, tamam mı? Aslında sen bu desteği bir kıstırsan 3 taç. Adamın X.
Şimdi kıstıracağım kanki işte o kıstırma bu sefer.
Bak ben diyorum ha, ben biliyorum ya.
Geliyor.
Roket çıkmadı da kanki yerine şey çıktı. Cehennem şey yıldırım çıktı yani. Kuleye git, kule kule. Oo mini Pekka var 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 lan. Oo ya yapma be. Abi çok kötü oldu ya. Adamda zaten şey var. Seri destek kanka. Bak bir de buz büyücüsü var. Yavaşlatıyor yavaşlatıyor, cehennem kulesine çalışıyor. Bir silahşörünü ortadan bıraksaydım be çok güzel oldu. Çarp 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 çarp. Çarp çarp çarp. Çarpma da çarpma çarpma.
Ne çarptım?
Aldın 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 aldın, adamsın adamsın. Çok güzel çok güzel. Çok heyecanlanıyorum lan ben. 3 taca gitme bence. Direkt ikinci kuleye odaklan.
Rahat ol.
Tamam patron. Çarpman varsa çarp lan. Uf çok güzel be. Çok güzel be. Çok güzel be. Çok güzel be. Oğlum tüh ya, önüne koydu. Oo bir etkilendi. O ne lan, bir kuleye vuruyor bir ona dönüyor. Bir kuleye vuruyor bir ona dönüyor. İyisin iyi iyi iyi. Çarpma yok yok, çarpmaya gerek yok. Çok güzel çok güzel çok güzel. Solu mu alacaksın? Oğlum ana kulenin canı daha az lan.
Pekka ne yapıyorsun Pekka?
Harbi ne yapıyorsun? Çarpma yok değil mi? Yok yok. Maalesef. Ana kuleye gider mi lan? Oo vur bir tane daha. Oğlum her yerin canı düştü ama alacak kadar değil ya. 17 saniye var. Kanka bir tane daha 300 canı kaldı. Zehir çarpma, zehir çarpma, zehir çarpma. Kanka!
Çarpma. Adamsın be. Çok iyi kanka, çok.
Finito.
Finito. Gülüyor. Hoşuna gitti kanka. <laughs> Hani o kadar zevke geldi ki adam gülüyor yani.
Yani
Ne güzel yendi beni be. <laughs> Helal olsun bana 3 taç yaptı. O Berkay da bu arada maç yapıyormuş.
4 4 4400 kupayla kapattık ya.
Güzel, 4400 skor. Ben de 3433 oldum kanka. 2 tane de ben kazandım. Evet. Bir tane kaybettik. Fuat kaybetti o da. O da normal yani. Şimdi arkadaşlar ben Fuat'ın hani çok bence güzel performans gösterdin. Güzeldi kanka, bence eğlenceliydi. İnşallah bir sonrakinde daha fazla savaş atarım ben. Hani iki tane attım biraz az ama işte arkadaşlar dediğim gibi hani anca bu şekilde. Diğer savaşta nasıl kazandım gördünüz yani böyle falan internette. Güzeldi, eğlenceliydi bence, çok güzeldi. Hani kötü başladık bölüme, biraz moralimiz bozuktu ama güzel bitmedi mi kanka? Ben çok memnun oldum yani şahsen.
Güzeldi güzeldi vallahi.
Güzel bölümdü. O zaman bu bölümün şerefine de güzel bir beğeni atarsanız arkadaşlar çok memnun olurum. Ayrıca Fuat bugün video atacak mısın? <laughs> Onu sorayım sana bir.
Yarın.
Yarın. Tamam, bu yarın video atacak. Bu arada şunu sorayım. Arkadaşlar aranızda tasarımcı varsa kanal fotoğrafı için, ya ben tasarımdan çok fazla anlamıyorum yani çok bilmiyorum o işi. Kanal tasarımı için ve kanal kapak fotoğrafı için ama profesyonel olsun lütfen arkadaşlar. Hani gönüllü olarak yapacak arkadaşlar var ama önceliğim profesyonel olaraktan tasarımcı olan kişiler. Mesaj atarsa açıklama kısmında linkler mevcut olmadı. clashwithharun@gmail.com adresine de mail atabilirsiniz. Söylemek istediğim bir şey var mı Fuat?
Hayır.
Tamam, o zaman <laughs> bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.
Hoşçakal.